Beyefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nerelisiniz?
Mardinliyim. Doğma büyüme Mardinliyim.
Evet.
15-2-1956 yılında Mardin'de doğdum.
Evet. Peki Demokratik Sol Parti'de kaç yıl bulundunuz? Göreviniz neydi?
Kuruluşundan beri Demokratik Sol'da kuruluş çalışmalarına katıldım. 11 sene Mardin İl Başkanlığı yaptım. 16 senede hem kurucu Genel Başkanımız Rahlan Ecevit'e hem de Genel Başkanımız ve kuramcımız Bülent Ecevit'e danışmanlık yaptım. Araştırmacı danışmanlık.
Evet. Peki şu an <coughs> pardon. DSP'nin 99 seçimde hazine yardımından aldığı para ne kadardı?
Şimdi en son 2004'te yani rahmetli Genel Başkanımız görevden ayrılınca partinin 130 milyon parası vardı.
Evet, 130 milyon.
Evet, 130 milyon parası vardı.
Eski rakama göre 130 trilyon oluyor değil mi?
Evet, eski trilyon, rakama göre 130 trilyon paramız vardı.
Evet. Ne oldu peki bu paralar?
Şimdi bu paralar partinin içine monte edilmiş. Şimdi partiye troika musallat oldu. Bu troika önce partiyi böldü, ikiye böldü.
Evet.
Sonra da partinin içinde kalanlar, istifa edenler gitti. Partinin içinde kalanlar bu birikimleri örgütlere yardım ediyoruz şeyiyle, bahanesiyle bir kısmını örgütlere dağıttılar, bir kısmını da çakmak, kalem gibi eşantiyon malzemeler alarak seçime katılmadığımız halde, 2007 seçimlerine katılmadığımız halde bir sürü malzeme yapıldı ve naylon faturalarla para eritildi.
Evet. Evet. Evet.
Yani partinin ekonomisi çöktü.
Ecevit'ten sonra genel başkan kimdi?
Ecevit'ten sonra Zeki Sezer genel başkan oldu. Eskiden de genel sekreterimizdi ama Zeki Bey istismar edildi. Kendisinin de zaafları vardı.
Evet.
Partiyi büyütmek yerine partinin içinde kalan troikalara partiyi peşkeş çekti.
Evet.
Yani Masum Türker, Emrehan Halıcı gibi insanlar partiyi içeriden çökerttiler.
Hı hı. Peki ondan sonra kim genel başkan oldu?
Ondan sonra Masum Türker partiyi yönetemeyince ANAP'tan gelme eski bir ANAP parti olan Önder Aksakal geldi.
Önder Aksakal.
Evet, Önder Aksakal da yasa yönetmelik bilmeyen, siyasi partilerin 4. maddesine rağmen Tüzük değişikliği yaparak, kişisel olarak, yani hiçbir siyasi parti yasasında yeri olmayan, parti tüzüğünün kendi içinde bile böyle bir şey olmayan şekilde tüzüğü değiştirdi tek başına. Ve kendisini dokunulmaz yaptı. Dokunulmazlaştırdı kendisini.
Önder Türker ve Zeki Sezer bu paralara çarçur edilmesine ön ayak oldular mı?
Şimdi biz bunu resmen kanıtlayamayız. Ancak Masum Türker'in aleyhinde biz müfettiş istedik maliyeden.
Evet.
Rahmetli Genel Sekreter Yardımcımız Sait Kekeç aracılığıyla, kendisi aynı zamanda mali müşavirdi.
Hı hı.
Onun aracılığıyla biz müfettiş getirdik. Müfettişler 12 trilyon o zamanın parasıyla, yani rakamıyla 12 trilyonluk bir yolsuzluk
Raporu yaptı sitesi.
tespit ettiler müfettiş raporuyla.
Evet. Hı hı.
Sait Bey bunları Ankara Savcılığına verdi. Ancak Ankara Savcılığındaki o memur, Sait Bey'in şeyiyle söylüyorum çünkü ben sık sık ziyaret ederdim onu, onun ifadesiyle söylüyorum. O davayı sümen altı etmiş, vermemiş. Sait Bey de o esnada felç geçirdi. Ancak felç geçirmeden önce
Sayın Bey,
Sait Bey, Sait Kekeç,
evet, Sait Kekeç.
bizim eski genel sekreter yardımcımızdı.
Hı hı.
O getirdiği müfettişlerle 12 trilyonluk bir yolsuzluk tespit etti.
Evet.
Hatta kendi sağlığı bozulduğu için bizim eski Ankara Çankaya ilçe başkanımız Erdem Akyüz Bey'i vekil tayin ettirdi. Ve Erdem Bey dosyayı incelemek üzere çalıştıysa da Sait Bey o sırada sağlığını kaybetti. Beyin kanaması geçirdi ve dosya öyle askıda kaldı.
Hı hı. Peki bu Masum Türker döneminde bir 12 milyon tespit var.
Tespit var müfettişlerin raporuyla.
Evet, var. Peki Masum Türker'den sonra kim geldi?
Masum Türker'den sonra partiyi yönetemeyince partiyi küçülttüler.
Evet.
Yani kendilerinden olmayanları dışladılar. Kendisi genel başkandı. Önder Aksakal da örgüt kurulu başkanıydı. Beraber bu işi görüyordular. Hatta biz Kadri Özen, gazeteci Kadri Özen'le birlikte onları iki kez Amerikan vakıfları ile görüşürken yakaladık.
Evet.
Birinci görüşmede örgüt o zamanın bir önce, Önder Aksakal'dan önceki örgüt kurulu başkanı Hasan Macit'le Masum Türker birlikte görüştüler Amerikan vakıflarıyla.
Hı hı.
İkinci görüşmede de Masum Bey tek başına görüştü.
Hı hı.
Fakat daha sonra yönetim değişti. Önder Aksakal örgüt kurulu başkanı oldu. Önder Aksakal şey değil, DSP'li değil. O zaman da DSP'li değildi.
Hangi partili peki?
ANAP'tandı. Hatta ANAP'ta
ANAP'ta ne görev yaptı bu?
Bu ANAP'ta sanırım adaydı, Aydın'da. Hatta bu Aydın'da, evet.
Aydın'ın bu Önder Aksakal. Evet.
Aydın'dayken bizim Milas'ta aday olan arkadaşlarımız vardı. Onlar o zaman da kendi yüzüne de söylediler. Ecevitler hakaret eden biriydi. Ama bu nasıl olduysa bu Masum Türker tarafından örgüt kurulu başkanlığına getirildi.
Hı hı.
Sonradan da 2015'te genel başkan seçildi. Onu seçtirdi yani Masum Bey.
Evet, Masum Bey kendi seçti.
Onu seçtirdi. Sonra bu işi şeye götürdü. Yani genel başkanlığın ötesine götürdü.
Hı hı.
Tüzüğü değiştirmeye başladı kişisel olarak.
Peki bu sırada partinin gayrimenkul veya araç, gereç, işte otobüs, minibüs, her ne varsa bunlar ne kadardı biliyor musunuz?
Şimdi 250 civarında minibüsümüz vardı. 4-5 tane taksi vardı.
250.
Evet, 4-5 tane taksimiz, 4-5 tane otobüsümüz vardı.
Evet.
Parti binalarımız donanımlıydı ve otomobil, evet.
Taksi derken otomobil diyorsunuz. Evet.
Parti binalarımız donanımlıydı.
Evet.
Masası, sandalyesi, bilgisayarı, mefruşatı, her şeyi vardı.
Evet.
Ama bunlar Önder Bey tarafından hepsi satıldı.
Evet.
Hatta satıldığı yetmiyormuş gibi bir de hesap kararttı.
Evet.
Anayasa Mahkemesi'ne hesap, bütçe hesabını verirken yıl sonunda kanıtlayamadı. İki sefer de partiyi seçime sokmadı.
Evet.
Partiyi seçime sokmamak yasal olarak onu müstafi duruma düşürüyor.
Hı hı.
Yani yalnız onu değil, hem onu, hem başkanlık divanını, hem parti meclisini müstafi duruma düşürüyor.
Evet.
Bu tüzüğümüzün 59. maddesidir.
Hı hı.
Yine partinin iki tane önemli tüzük maddesi daha var. Biri örgütlenme ile ilgili 72. madde, biri de eğitimle ilgili 73.
Evet.
madde.
Hı hı.
Bu iki maddeyi de ihlal etti. Başından beri, yani göreve geldiğinden beri şu ana kadar ihlal ediyor.
Yasa tanımıyor yani.
Yasa da tanımıyor, ne siyasi partiler yasasını tanıyor, ne parti tüzüğünü tanıyor.
Hı hı. Peki şimdi geçen gelen heyetinizde burada Hikmet Aydemir Beyefendi dedi ki bizim bir tek burası kaldı dedi. Buraya da satıp dedi.
Evet.
4 tane elemanımız var, onların paralarını ödeyeceğiz dedi. Ben de dedim ki ona, buraya satacaksınız. 3 milyon bir bedel biçmişsiniz.
Peki dedim, bu ne kadar yetecek? Bir de il başkanı arıyorsunuz şimdi ayda 50 bin lira masraf edecek adam. Böyle bir enayi var mı diye sordum.
Evet.
O zaman siz dedi bir tane bulun bize dedi. <laughs> Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bir kere Hikmet Aydemir, yani örgüt kurulu başkanı, Önder Aksakal, başkanlık divanı, genel başkan yardımcıları, genel sekreter, yani parti örgütsel olarak yok hükmündedir.
Hı hı. Evet.
Çünkü yasal değildirler. Varlıkları yasal değil. Bir kere bir önceki kongrede tüzüğü değiştirmelerine rağmen iyi kötü bir parti meclisi vardı. Parti meclisinin kararları partide en bağlayıcı organdır.
Hı hı.
Parti meclisi.
Kaç kişilikti bu parti meclisi?
70 kişi.
70 kişi, evet.
Evet. O parti meclisi hiçbir partiyle seçim ittifakı yapılmayacağına dair Mart ayında karar aldı. Sanırım 2023'ün Mart ayında.
Hangi yılın Mart ayında mı? Evet.
14 müydü, 17 müydü tarihini hatırlamıyorum, Mart ayının ortasındaydı.
Evet.
Karar aldı. Parti kendi başına seçime katılacak. Hiçbir partiyle, yani ne Cumhur İttifakı'yla ne Millet İttifakı'yla kesinlikle işbirliğine gidilmeyecek.
Millet İttifakı. Hı hı.
Ama karara rağmen gitti, sanki yetkiliymiş gibi AKP ile protokol imzaladı. Yani yetkisi olmadığı halde.
Önder Aksakal tek başına mı gitti AKP'ye?
Tek başına gitti ve o sırada da ön adaylar, yani aday adayları dediğimiz ön adaylar buna itiraz etti.
Hı hı.
Çünkü AKP ile protokol imzalarken DSP'nin de seçimlere katılmamasına
Hükmedilmiş, evet.
hükmedildi. Kendisi karar aldı. Yani daha doğrusu açıklama yaptı. Dolayısıyla o ön adaylar onu evrakta sahtecilik yapmaktan dolayı şikayet ettiler. Ama seçim kurulu Cumhur İttifakı'nın katkısıyla, yardımıyla bunu görmezden geldi.
Hı hı.
Bunun üzerine biz tabii önce iki kişi biz şey yaptık, şikayet ettik.
Hı hı.
Disiplin kuruluna, Merkez Disiplin Kurulu'na biz şikayet ettik.
Evet.
Ben ve Nuri Saka, eski bizim 99 depreminde Sakarya'da görev almış bir arkadaşımız, Merkez Disiplin Kurulu'na şikayette bulunduk. Merkez Disiplin Kurulu dilekçe yasasını ihlal ederek bize cevap vermedi.
Evet.
Bunun üzerine biz kalktık hem Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına hem Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına başvuruda bulunduk.
Hı hı.
Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı bize 2 ayda cevap verdi.
Evet.
Fakat bizi kendi görevini bizim yapmamız doğrultusunda yönlendirdi. Dedi ki bize, yani yazılı olarak Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusu yapılır. Halbuki bizim yazdığımız dilekçede bilgi için Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı ibaresi vardı. Yani biz onun da yapması gereken, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın da yapması gereken o suç duyurusu işlemini biz zaten yapmıştık ve kendilerini de bilgilendirmiştik. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı ise bize yanıt vermedi. 7 ay sonra bize yanıt geldi. Yanıtı veren de Parlamenterler Bürosu savcısı.
Evet.
O da her ne hikmetse kendi ifadesiyle dilekçemizi inceleme gereği bile görmemiş.
Hı hı. Evet.
Ve soyut kavramlarla ben tekrar şey yaptım, o ikinci dilekçemin de örneğini size vereceğim. İlgisiz yanıtlarla yanıt veremeyeceğini, söz konusu savcıların görevlerini yapmadıkları için Adalet Bakanlığı'ndan onların hakkında inceleme için müfettiş getireceğimizi belirttik.
Evet.
Eğer onunla da yetinmezsek Anayasa Mahkemesi'ne bireysel şikayet haklarımızı kullanarak dava edeceğimizi, onunla da yetinmezsek
Hı hı. Avrupa İnsan Hakları.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götüreceğiz. Ama bundan öncesi de bazı arkadaşlarımız avukat tutup dava açtılar. Biz de o davalarda müdahil olduk.
Şu ana kadar bildiğiniz kaç dava var genel merkez hakkında açılan da?
Şu anda benim bilgim dahilinde 3 tane resmi dava var.
Evet.
Birisi kayyumdur, birisi evrakta sahteciliktir.
Evet.
Birisi de yine usulsüz seçimlerle ilgilidir.
Evet.
Bakın mesela örneğin size ilginç bir şey söyleyeyim. Buna seçim kurulu hem Ankara, Çankaya Seçim Kurulu alet oldu, hem de Yüksek Seçim Kurulu alet oldu. Normalde 81 ilin yarısının bir fazlasıyla kurultay toplanması gerekir. Naylon örgütlerine rağmen 15 ille kurultay topladı.
Evet.
O esnada onun kendi listesi üzerine, yani Önder Aksakal'ın hazırladığı
Bu durumda Önder Aksakal'ın yani 15 ilin şeyle seçilmesi şu anda yasa dışıdır ve şu anda genel başkan sıfatını taşıyamaz o.
yasa dışıdır. Müstafidir.
Evet, taşıyamaz.
Zaten bunu daha önce de müstafi duruma düşmüştü. Yani 59. maddeye göre, tüzüğümüzün 59. maddesine göre partiyi seçime sokmamış.
Sayın Hazar, Balıkesir'e niye geldiniz? Bunu anlatır mısınız bize bir de şimdi?
Şimdi ben Balıkesir'deki son gelişmeleri basından ve sosyal medyadan izledim.
Evet.
Olayı bir de yerinde göreyim dedim.
Hı hı.
Ve haklı olduğumuz gerekçelerimiz var. Gerekçelerimiz var. Birinci gerekçemiz ulusal bağımsızlık.
Hı hı.
Bunu şu şekilde anlatayım ben size. Türkiye şu anda işgal edilmemiş, işgal yani fiilen, fiziken işgal edilmediği halde işgal edilmiş bir ülkedir. Tıpkı kitabedeki gibi.
Evet.
Atatürk'ün belirttiği gibi. Şu anda Türkiye işgaldedir. Türkiye'yi Türkler yönetmiyor. Zaten en büyük eksiklik Türkiye'nin Türkler tarafından yönetilmemesidir.
Evet.
Biz öncelikle bunu baz alacağız. Diğer taraftan bizim ülkemizde kan ekseniz insan biçebileceğiniz bir ülke. Bir tarım ülkesiyiz biz.
Evet.
Bizde tarım öldü. Şeker pancarına kota, hatta yasak. Şeker fabrikaları kapatılmış. Ayçiçeği önleniyor ithalatla. Buğday ülkesiyiz.
Hı hı.
Savaş halindeki Ukrayna'dan, Rusya'dan buğday alıyoruz.
Evet.
Mısır ekiyoruz, Güney Amerika'dan mısır alıyoruz. Fasulye ekiyoruz, yine Arjantin'den mercimek, fasulye alıyoruz. Öncelikle kendi çiftçimizi koruyacağız. İthalatı keseceğiz. 74'te haşhaş nedeniyle ambargo uygulandığında hemce herkes ambargonun Kıbrıs nedeniyle alındığını söylüyor. Öyle değil. Türkiye'de neyin ekilip biçileceğine biz karar veririz dediği için Ecevit haşhaş nedeniyle Amerika ambargo uyguladı bize.
Evet. Evet.
O esnada küçük esnafımız sanayici gibi makine parçaları üretmeye başladı. Biz kendi üretimimizi yapabilecek potansiyele sahibiz.
Peki bugün buraya geldiniz. Yarın nerede olacaksınız?
Olmam gereken her yerde, ihtiyaç duyulan her yerde. İstanbul'da da biz bakmayın, biz gitmeden de sosyal medya öyle güçlü bir ağ ki WhatsApp üzerinden, Facebook üzerinden, Instagram üzerinden, Twitter üzerinden birbirimizle görüşebiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Yani gitmem gereken yere gidiyorum ben. Yalnız ben değilim ki. Benim gibi adını bilmediğiniz, adı duyulmayan çok insanımız çalışıyor. Ha biz bu çoban ateşlerini birleştireceğiz.
Evet.
Biz onlara çoban ateşi diyoruz. Bu çoban ateşlerini birleştireceğiz.
Çoban ateşini yaktınız yani.
Evet, biz çoktan beri yapmışız.
Hı hı.
Ama şöyle söyleyeyim, yani biz dava açıyoruz. Savcılar bizimle konuşmuyor.
Hı hı.
Mahkemeler bizi dinlemeden karar veriyor.
Evet.
Tam bir hukuksuzluk düzeninin içindesin.
Hukuksuzluk yani bu, biz bunu söylüyoruz, biz bunu yazıyoruz da.
Evet.
Size şöyle bir olay anlatayım. 2023'te Ankara'da dış kapıda mahkemedeyiz. Toplanmışız bütün muhalifler. Genel Başkan Yardımcısı Hasan Erçelebi hakime biz Cumhur İttifakı'nın içinde olduğumuz için bu arkadaşlar bizi şikayet ediyor dedi. Yani adam suçunu,
Bu mahkeme tutanaklarına geçti mi peki bu sözü?
tabii canım suçunu itiraf etti. Ve hakim bizi dinleyecek yerde katip ona fısıldaşarak bir şeyler söyledi. Hakim istinafa gönderdi davayı.
Hı hı.
Bizim kayyum talebimizi istinafa davet etti. Halbuki
Nasıl gönderdi hakim? Nasıl gönderecek ya hukuken?
karar aldı. İstinafa gidin diye karar aldı.
Yani bir karar verdi. Aleyhinize mi verdi bu karar, lehinize?
Yok, bizim aleyhimize değil. Bu partinin aleyhine.
Evet.
Yani evet, partinin aleyhine.
Verdi. Onda
Yani şu anda DSP'nin gelişmemesi
evet. Bölge mahkemesine götürdü.
evet yani bunda hukuk çevrelerinin de adliyenin de kusuru var.
Evet, olmuyor.
Mesela geçen ben Yarsav eski başkanıyla görüştüm.
Hı hı.
Kendisine işte dilekçe yazdığımı ama Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı ile Ankara Savcılığı'nın, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın bana olumsuz cevap vererek suç duyurusunu savcılıklara yapmamı önerdiğini, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın da dosyamı incelemeden parlamenter bürosuna gönderdiğini ve parlamenter bürosu savcısı da kendi suçunu kendisi itiraf etmiş.
Hı hı. Hı hı.
Yani incelemediğini, dosyaya baktım diyor. Dosyanın incelenmesinde yeterli delil olduğunu, Önder Aksakal'ın suç işlemediğini ima etti. Öyle bir karar verdi. Yani olmaz, olacak bir şey değil.
Tamam. Ahmet Bey.
Evet, geliyorum.
Çabuk gel. Ahmet Bey'le de birlikte ikinizin bir çekim de onda.
Bunu tamam.
Hadi ya, ne yapıyorsun? Temizlik mi yapıyorsun oradasın?
Şeye önerimiz diye sorsana. Ne öneriyorsunuz onlara?
Evet.
He. Gel yanıma gel.
Karşıya geç, karşıya geç.
Soru nedir? Köylü soruyu bir alayım.
Soru burada sorulur beyefendi.
Dur dur, sen bir soruyu sor, ben hazırlık yapma, hemen toparlayamıyorum ben çünkü.
Ben konuşurum.
Siz en son nerede bıraktınız konuyu? Ben
Ya tamam efendim.
O soracağını sordu. Ben yargıyla ilgili konuları söyledim.
Evet.
Şimdi bana şey soracak. Diyecek ki ne öneriyorsunuz Balıkesirli arkadaşlarına? Ben de diyeceğim ki benim yazdığım dilekçeyi ben ihbar olarak belirttiğim, Yargıtay'a ihbar olarak belirttiğim dilekçeme ek olarak onlar da Bu dilekçeleri çoğaltarak şikayette bulunacaklar diye.
Şimdi şöyle bir şey var orada. Şimdi siz örgüt dışında olduğunuz için, yani parti dışında olduğunuz için sanki biz parti dışında talimat almış gibi oluruz.
Evet.
O yüzden bizim bu olaydan herhangi bir...
Bunun talimat, bak talimatla ilgisi yok bunun. Bak şimdi.
Ama burada benim Balıkesir'e niye geldiğimi sordu.
Ha, okey.
Ben onun beyefendinin 11'i, evet, DSP'de göreviniz nedir, ne yaptınız falan, şu kadar görevde bulundum, şunları falan bir sürü.
Yani siz beni çağırmamışsınız.
Onlar açıklandı.
Buradaydım zaten.
Şimdi beyefendi size nezaket ziyaretinde gelmiş gibi.
Hı hı.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Burada sizinle görüşüyor çünkü partinin geçmişte bir yaşantısı var. Onların hepsini anlattı zaten.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Bugünkü durum ne? Şimdi
Duydum geldim. Basından ve sosyal medyadan duydum, geldim.
Hı hı.
Tamam mı?
evet.
Her yere gidecek misin? İhtiyaç duyulan her yere gideceğim dedi.
Evet.
Ha, sizinle ilgili.
Evet. Şimdi ben gene <clears throat>
Bunu görebilir miyiz böyle? Şimdi dinleyebilir miyiz?
burada göremeyiz.
Ne zaman görürüz?
Bunu akşam ben hazırladıktan sonra size WhatsApp'tan atarım, oradan izleyebilirsiniz.
Şimdi yayınlanmadan önce eğer eksik şey varsa onları düzeltmek bakımından söylüyorum.
O zaman ses olarak atarım, siz dinlersiniz. Şu bölümü çıkarın da ben onu çıkarırım.
Yok, onu çıkarılacak bir bölüm yok çünkü ben yasa dışı bir şey söylemedim. Bir partinin çıkarına yönelik konuştum ki zaten benim konuşmalarım geneldir.
Evet. Hı hı.
Yani Balıkesir'i ilgilendiren özel bir olay değil.
Evet, şimdi Balıkesir'le ilgili konuşacağız.
Evet.
Evet.
Ben Türkiye geneliyle ilgili konuştum. Parti malları satıldığını, partinin parasının çarçur edildiğini soru sordu.
Evet. Şimdi Balıkesir'i konuşacağımız için onun için çağırdım sen de zaten. Evet.